Yerinde mi?
Evet hocam.
Ha, tam zamanında. Haydi.
Aşkın fazlası zarar.
Neden diye sormak isterdim ama boş ver. Şimdi mülakatımız var, hadi.
Poliklinik, mülakat, iş görüşmesi, ölümlerden ölüm beğen. Aysel hemşire.
Sen bir doktor beğen, bitsin bu işkence.
Sizinle tanışabilmek, eğer mümkün olursa çalışabilmek büyük şans benim için. O yüzden ekibinize yeni bir kadro açıldığını duyduğum an hemen...
Kadro mu? Ne kadrosu?
Doktor, hadi yapma lütfen. Birisini işe almamız gerekiyor.
Basket. Biliyorum. Ekibimizde kadro falan açılmadı.
O zaman ben niye buradayım?
Vallahi ben de bilmiyorum niye buradasınız. Hocam izninizle.
İyi de ben gelmeden önce aradım. Randevumuz hala geçerli mi diye sordum sekreterliğe.
Kusura bak, iyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Şimdi izninizle. Hocam, artık doktor hanıma bir kahve ısmarlarsın benden. Sade? Sade mi? Sade. Nasıl bildim? Sade tipi var.
<laughs>
İş görüşmesi yapmaktan çok sıkıldım.
Yapıyor muydunuz? Ben bir vesikalık fotoğraf ve özgeçmişle halledersiniz sanıyordum.
İşte bu. Bana haddimi bildiriyorsun. Bu yüzden istiyorum seni etrafımda.
Geri dönemem, söyledim size.
Aa, ne zaman duymadım.
Normal çünkü hiç dinlemiyorsunuz.
Tamam. Daha çok dinleyeceğim seni. Söz.
Gerek yok çünkü ben kendime yeni bir iş buldum.
Nerede?
Özel İstanbul Romatoloji Merkezi, Deniz Hoca ile çalışacağım.
İptal ediyorsun hemen.
Sebep?
Deniz Hoca. Deniz Hoca. Gevezenin teki, ukala. Ayrıca çok kısa. Ayrıca ben seni geri istiyorum.
Bu kadarı bana yetmiyor.
Ne? Zam mı? Benzin parası mı? Ne istiyorsun? Söyle.
Akşam yemeği. Ama öyle iş yemeği gibi değil. Gerçek bir randevu.
Yani seninle yemek yersen işe geri mi döneceksin?
Hı, evet.
Tamamdır. Anlaştık.
Tamam, sabah görüşürüz.
Geç kalma.
Kalmam.
Yengem mantı yaptı galiba. Kaçıyorsun erkenden.
Hiç komik değil. Ben seninle konuşmuyorum.
Niye?
Ne niye? Saatli bomba gibi kadınla beni baş başa bıraktın. Yok kahve ısmarlarmışım. Yok sade tipi varmış.
Haklısın. Ben de sonradan pişman oldum. Aslında bitki çayı. Bitki çayı tipi vardı kadında. Bitki çayı söylemek gerekiyordu.
Ben gülmüyorum.
Azıcık, azıcık gülüyorsun.
Gülmüyorum. Sinirden gülüyorum.
Düştü, düştü, dudak düştü. Gülüyorsun.
Sen niye gülüyorsun? Niye keyfin yerinde senin?
Yok be doktor, keyfim yerinde falan değil. Bacağım fena. Reçete yaz diye geri döndüm hastaneye.
Ha, bir tek şartla yazarım.
Söz.
Bundan sonraki görüşmede bir centilmen gibi davran... Centilmen imkansız. İnsan gibi davranacaksın.
Söz.
Dövmelere, topuklu ayakkabılara takılmak yok. Bana bak, söz verdin. Yarın bu iş bitecek, tamam mı?
Söz. Yarın yine ekibimde üç tane zımba gibi doktor olacak.
Şöyle, yola gel biraz.
Tamam abi.
<clears throat> İpek de artık yakamdan düşer.
Artık bu gece rahat bir uyku uyursun doktor.
Dur dur, ne yapıyorsun? Bunu alacaksın. Yanlış ilacı aldın. Bu arada bir iyilik yap, bunları tok karnına iç. İki ay sonra midem diye gelme bana.
Bu çocuk bize geldiğinde anamnezi sen aldın.
Hı.
Yüz bin tane semptom vardı da ilk şikayeti neydi?
Öksürük.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.